Yine bir top zamanında sizlerle birlikteyiz. Evet, Kobe'yi görüyorsunuz ve bakın ne içiyorum. Beypazarı. Karakoca çilek aromalı soda. Bu Beypazarı'nı okuyunca veya duyunca ne nasıldı o? Kar gelecek. Ay ya. <laughs> Dur dur oğlum dur, sana değil o. Sen ne yapıyorsun? Yar gelecek, yar gelecek. Kar ısmarladım Beypazarı'ndan gelecek. Öyle bir şarkı vardı. Latif Doğan söylüyordu. Çok enteresan ve gariptir. Herhalde ergenlikten ben o şarkıda ya da türkü, şarkı büyük ihtimalle şarkıda çok duygulanırdım. Şimdi de böyle Beypazarı yazısı ya da Duygu Beypazarlı mesela Beypazarı'na gittim falan dediği zaman çok duygulanıyorum. <laughs> Bilmiyorum neden. O şarkı çok güzel. Beypazarı'ndan, Beypazarı'ndan kar gelecek. Beydağ'ından kar gelecek miydi? Ay ben iyice karıştırdım. Allak bullak oldum. Neyse, e, sodamı içeceğim. Bir yandan da bu çocuklar koşacak. Hop, stres at, aman stres diyorum, enerji atma zamanları. Çünkü üstüme çıkmaya <laughs> başladılar. Gördüğünüz gibi atlıyorlar. Ve bunlarla e, Hera'yla top oynayacağız. Bunlar da koşacak. Tamam oğlum. Tamam. Açayım da bir an önce koşsunlar. Hera. <laughs> Hera hadi gel kızım. Foks. Hop. Anam ne seviyorlar koşmayı. Hadi kızım gel. Top saati, top saati. Top ısmarladım, top gelecek. Top saati kızımın, balımın, Barbie'li topu da varmış benim aşkımın. Haydi kızım koş. Bal kızım, canım kızım. Oh oh oh, herkes oyununu kurdu. Biz de kızımla kurduk. Bırak, bırak, bırak kızım. Heruşum, canım kızım. Ver bana. Hadi atayım sana. Ah teşekkür ederim. Oy oy oy. Kızım ne yapıyorlar ya? Oy oy oy. Hii. Hadi Hera. Tut kızım. Ay oturayım bari. Evet. Evet. Ver kızım. Ver annesi. Hera top. Hop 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 hop.
Aa, Hera burada topum var. Tut. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ver. Kobe yoruldu. Kobe. Fındık. Fındık. Fındık kuzusu. Fındık kuzusu. Bitirdin mi kızım? Ah. Benim kızımın burada da topu vardı. Benim kızımın burada da topu vardı. Heruş'umun topu vardı. Ay, sanat eserinin içinde. Alsın benim kızım. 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 Hanimiş, hanimiş, hanimiş topu. Hanimiş topu. Topu popu. Hadi Kobe, Foks. Hadi gidiyoruz. Yoruldular artık.
Dinlensinler yemek saatine kadar. Değil mi? Böyle çok yorgunken yemek yenmez. Midelerine oturur. Hadi. Gel şapşik. Gelsin benim çocuğum. Çocuğum. Oo, hadi Heracığım. Beklerler ya. Bekler benim akıllı kızım. Hadi fındık. Fındık hadi içeri. Aferin size kızım. Hadi bakalım. Şimdi dinlenin. Dinlenin. Lop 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 lop. Lop.
Merhaba canım.
Merhaba. Ay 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 ay. Ne yapıyorsun hayatım?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? <laughs> Lambiri yapıyorum gördüğün gibi tatlım.
Lambiri döşüyorsun.
Evet. Buraya o salona yaptığım şeylerden, straforlardan yapmıştım. Yazın çok sıcak olunca hepsi teker teker patır patır döküldüler.
Hı hı.
Şimdi lambiri yapıyorum. Çiviyle çakıyorum.
Burası neresi? Bizim, bizim çatıya çıkan yer. Ve işte bavulların olduğu, havuzun olduğu. Şöyle şurası çatı katı. Ay. İşte buranın tavanını önce bir duvar kağıdı ile kaplamıştık. Bulutlu ama güzel olmadı. Sonra kitaplı duvar kağıdı aldık. O güzel oldu ama bu sefer bulutlar olmadı. Üzerine Ender straforla kapladı. Ama onlar da sıcaktan dökülünce şimdi ama lambiri daha güzel oluyor. Şu kitaplarla uyumlu. Ay. Çıt çıtla mı yapıyorsun?
Hı hı.
Ha. Böyle işte. Bugün de bahçede değil, çatı katının oradayız. Merdivenlerindeyiz. Ve yine bir temizlik şart. Neyse bütün işler bitsin. Bu yukarıdan aşağıya silip süpüreceğiz efendim. Bu da teknenin motoru. Teknenin motoru buraya mı geldi?
Evet hayatım.
Şirketteydi.
Buraya geldi, buraya geldi.
Kolay gelsin sevgilim.
Teşekkür ederim tatlım.
Soframın iskeleti. <laughs> Şöyle yavaştan hazırlamaya başladım.
Döküm tavada ızgara köfte yapacağım. Bulgur pilavı yaptım. Rölantide bekliyor şu anda. Evet. Döküm tavada ızgara köfte yapıyorum. Şu sağ taraf bizim, ortadan sol taraf çocukların sosis köfteleri. Birazdan afiyetle bunlar artık ödül niyetine olacak. Yiyecekler. Bunlar da bizim. Günün menüsü hazır. Aşkım yeşil soğan, ev yapımı ekmek, anneanne turşusu, dedemin pul biberi, yoğurt biraz suyunu saldı. Çünkü biraz bekletmek zorunda kaldım. Ender'in işi bitmedi. Döküm tavada ızgara köfte hala pişiyor için için çok güzel. Bu da çocuklarımın köftesi. Şu anda soğumaya bıraktım. Ve bulgur pilavı sebzeli, domatesli ve biberli. Hadi bize afiyet olsun.
Yersin değil mi tatlım sen de?
E, o kadar zahmet edip yapıyorsun. Yerim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Yemeğimizi yedik, çayımızı demlemiştik, çayımızı içtik. Biraz bir zaman geçti. Ender ayaklandı. <laughs> Ne yapıyorsun hayatım?
Meyve salatası yapıyorum. Evin salatacısı.
<laughs> Evet, evimizin salatacısı Ender. Şimdi meyve salatasına da el attı. <laughs>
Evet.
E, bu arada bu mandalinler Trabzon'daki köyden, köyün köydeki evin bahçesinden gelmişti bize.
Evet.
Onları doğuruyor. Başka ne var? Hemen bakıyorum. Tabağımız, portakal var, elma var. Bu kadar herhalde değil mi?
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim.
<laughs> Niye çoğulu konuştum, çocuklar yemeyecek ki. Onlara elma verebiliriz.
Öyle kibarlık olsun diye. <laughs>
Elma verebiliriz ama bugün ödül maması çok yediler, yemesinler artık.
Evet. Şimdi
Evet, Ender'in meyve salatası. Başka bir işlem yapacak mısın buna?
karıştıracağım hayatım.
Karıştıracağım. Tamam. <laughs> Ha, şurup falan konuluyor ama biz koymayacağız tabii ki, değil mi? Ben öyle yiyemem. Sen de yemezsin. Şuruplu tatlı. Bu meyve salatalarının içine ekstra bir daha şurup koyuyorlar. Şerbet. O zaman hiç yenmiyor. Yani seven var ama ben sevmiyorum o şekilde.
Biz çok tatlı sevmeyiz.
Evet. Oh, eline koluna sağlık. Hadi bize.
Afiyet olsun.
Evet, şöyle servis tabağıma aldım. <laughs> Ender.
Beni çekme hayatımda hayvanlığım çıkmasın. <laughs> Ben de servis tabağımı aldım.
Ender de aldı. <laughs> Evet, herkes payına düşeni yiyor. Ee, biterse tekrar alırım yiyebilirsem. Bu arada ben ne yapıyorum? P U B G oynayanlar var mı bilmiyorum. Silah <laughs> çalışıyorum. Ender, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
Yorum yok.
Bizim evde de tavayla gezen benim. Ee, ne?
Ay.
Neydi?
Ay dedim. Enteresansın.
<laughs> Seviyorum ama bu, oy-, bu oyunları çok seviyorum.
Evet. Kulaklığı takıyor, iptal.
<laughs>
Ben de bir saat <laughs> yokum.
Sen de ama kafanı dinliyorsun. Şikayetçi misin benim oyun oynamamdan?
Hmm.
Oynayayım mı?
Oyna tabii hayatım. Özel hayatına karışma.
O da kafayı dinliyor tabii. Sessiz sakin oluyor ev ben susunca.
Evet.
Bak kabul ediyor. Biz böyle işte her şey açık açık. <laughs> Şimdi biraz işte silahları çalışıyorum. Ee, şey maça gireceğim tekrar.
Hmm.
<laughs> Hayır, bir de ne biliyor musun? Böyle tavada bir şey yapacağımızı aldığımda elime alıp koşasım <laughs> geliyor.
Ben bunu telefoncuda gördüm. Küçük küçük çocuklar geliyor. Abi diyor şey var mı?
P U B G. Tetik.
Tetik var mı? Bir şey var mı diye soruyor.
Keşke bana da alsaydın.
Telefona koyuyorlar böyle pıt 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 şey falan.
Evet. Ya hayatım.
Ama sen o zaman oynamıyordun bu oyunu.
Hmm. Ben tetik bakıyorum şeyden, internetten.
Bu ne dedim abi? P U B G dediler.
He.
Bilmiyor musun dedi. Vallahi hiç haberim yok dedim. O nasıl, nasıl bir oyun falan, öldürüyorsun falan filan bir şeyler dediler.
He. Aa, yarın günlerden ne?
Perşembe.
Gideceksin iş yerine.
Hı.
Telefoncuya uğrar mısın yarın?
Ama o telefoncu şeydi hayatım ya.
Elektronikçi de yok mudur senin hani benim şarjı yaptırdığın? Vardır. Tetik alsana bana.
Ha yok, onda yok hayatım. İş makinesi tamircisi, elektronikçisi.
Hmm. Tüh ya. Hmm.
Onu şehir içine gittiğimizde kale içi falan o taraflara o zaman alacağız.
İnternetten bakıyorum da olur mu olmaz mı bilemediğim için.
Ya universal ki onlar şey.
Hayır, altı inçe kadar olan var, altı buçuk var. Ben hani benimki kaç inç bilmediğim için deneyerek almak istiyorum.
Hmm.
Android'le uyumlu yazıyor.
E ben aldım nasıl bileceğim?
Tele, sen telefon açacaksın.
Hayatım. Hmm.
Ben telefoncuyla görüşeceğim.
Hmm.
Söyleyeceğim. O şekilde.
Onlar aslında desen iPhone altı S Plus diye.
Kime? Satıcılara?
Hmm. Yazıyordur.
Aa, bazıları sahtekar olmadığı halde oluyor diyor. Uğraş dur bu sefer iadeyle.
Hmm. Neyse alırız bir ara.
Fiyatını hatırlıyor musun? Ne kadardı?
on beş yirmi lira bir şey herhalde ya.
Ha, internette de öyle. on yedi lira, yirmi üç lira.
O civar. Neyse henüz o kadar şey olmamışsın. Aktif şey yapmıyorsun. Yoksa kendin gider <laughs> alırdın yani kesin.
<laughs> Yeni öğrendim ki.
Hmm. Az daha öğren de.
Yok yok, oyunu değil. Öyle e, telefon için şey olduğunu, tetik, pet olduğunu, petli de var böyle tutuyorsun tutamak.
Hmm.
Yeni far- fark ettim ama şeyleri çok araştırdım. Oyun bilgisayarlarını. Şimdi ben bilgisayardan oynamak istedim. Onun için Oyun mouse'u, oyun monitörü e, falan lazım. Tamam ama tek o oyunu oynamak için değil yani. Hani bütün güzel oyunları.
Hmm.
Öyle bir oyun bilgisayarı, mouse'u falan bakıyorum, monitörü bakıyorum da biri yapmış mesela, hep toplama da onlardan sen anlarsın. Ben hiç anlayacağım işler değil o kasasını falan toplamış. Ay.
Hmm. Onu takınca şeye benziyor biraz. Neydi bu? PlayStation'ın P S P mi vardı böyle ufak?
<laughs> O mouse, evet, joystick.
Hmm. Ona benzettim takınca.
O tutmak için ya, şimdi telefon tutuyorsun, elin acıyor ya, ağrıyor.
Telefonu.
Onun için rahatlıyorsun.
Hmm.
Tetik de şimdi ekran küçük ya telefonlarda mesela. Tetik üstten basıyorsun, koşuyorsun falan.
Butonları falan var böyle. Bilmiyorum nasıl oyunun ne olduğunu bilmediğim için.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs> Sen de gel, seni alayım klanıma, aa, mahalleme.
Sana da canım. Yok hayatım ya. Su içeceğim de. Soda içeceğim daha doğrusu. Benim farklı hobilerim var hayatım.
Ne mesela?
Ben onlarla uğraşıyorum. Bak biraz önce lambiri yaptım çatıya. Şey yaptım, ben onunla vakit kaybedemem.
P U B G çıktı, benim işler bozuldu.
Çocuklar bahçeyi kazıyor bir yandan, bir yandan düzeltiyoruz.
Görmüyorum hiç. Neyse hayatım, hevesim geçene kadar. Hevesim geçti mi artık dönerim aranıza.
Peki hala.
Bekleyin, özleyin beni.
Görüşmek üzere Seray Hanım.
Görüşürüz.